Bak pazar, pazar kuruluyor. Köye pazar kuruluyor. Az ama. Pazar, pazar. Çengerköy'üne pazar kuruluyor. Duyurulur. Selamun aleyküm. Değerli kardeşlerim, sevgili YouTube ailem. Kader Alparslan'ın kanalına hoş geldiniz. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. İyi olmanızı Cenab-ı Allah'ımdan diliyorum. Bizleri soracak olursanız sabah Mehmet Efendi getiriverdi beni düldülle. Azıcık hatta şey çektim, pazar yerini çektim. Daha yeni kuruluyordu biz gelirken. Ne diyecektim? Ayşe ablamla şimdi oturuyoruz. Dinlenme mola saatimiz. Mola saati 1 saat. Saat daha yeni 12. Sabah çekemedim hiçbir şey. Çeksem de zaten aynı şeyler. Sıkılırsınız. Ondan çekmedim. Hani otele geldikten sonra zaten kahvaltı yapıyoruz. Kıyafetimizi giyiyoruz. Meydan işi. Aynı işler diye çekmedim ondan. Şimdi sizlere açılış yapayım dedim. 3 çıkışım vardı. Oldu 5 çıkış. Ayşe ablam bile yardım edip sağ olsun yatağımı yap dedi. Hak işim yok bugün. Biliyorsunuz rahatsız, hasta kuzum. Geçmiş olsun. Allah'ım bütün hastalarımıza acil şifalar versin. Bayağı üşütmüş şimdiden değil mi Ayşe abla? Kış gelmeden bu hakime diyorum.
Evet, şimdi şimdi Doktora mı çıktın?
Bronşit olmuş kuzum. He.
Bugün mü?
Dün gitti. Dün gitti doktora.
Dün çalışmadı.
Hani çalıştı. Ağır kışlar gelmeden diyorum. Hani hastalandı hemen çocuk ya. Ağır kışlardan edeceksin sen kuzum. <laughs> Üşüyü veriyor. Dün donuyorsun diyor. Üşüyorsun diyor.
Üşüttün müydü kışı yazıyor.
Ben de diyorum daha bir üşümek istiyorsun diyorum. Ben de biliyorsunuz. Hep yani soğuğu seviyorum ben de. Buranın kışı yaz bana göre. Çok güzel. Benim sevdiğim mevsimler başladı. Sen de üşüyor musun maşallah?
Hasta oldum. Üşümem mi canım üşü. Hasta oldum muydu? Daha kötü üşürüm. He.
Öyle.
Ben burada bir ara çalışırken üşüdüm. Sanki 30 yorgan örtseler ısınmayacaktım.
O hakime de öyle diyor. Dün donuyorum anne donuyorum diyor.
Allah
Ben dedim giden aşağıdan ceketini getiriveren mi dedim. Yok yok getirme idare ederim dedi. Biraz zaten de hani çalışırken de ısınırsın kızım dedim gari. Öyle idare etti, çalıştı, gününü doldurdu dün. Bugün de izinli zaten. Öyle.
Çocuğum Allah razı olsun özel hastaneye götürdü. İğnesini ilacını aldı da ondan geri dikiliyorum. Derisi olmuyor.
İlaçlarsız olmuyor diyor Ayşe ablam. Doktorsuz olmuyor diyor. Tabii. Bak özel hastaneye gittim, iyiyim diyor. Öyle Ayşe ablam çayını içiyor. Ben de elma aldım. Yemekte ne vardı? Yemekte pirinç pilavı çekemedim ben sizlere ya canlar.
Hindi yemeği vardı. Hindi, hindi kadar.
Hindi miydi o Ayşe abla?
Hindiydi tabii, tavuk değil.
Tavuk değil miydi? Ana ben tavuk sanıyorum onu.
Hindi.
Bu kim?
Yenge.
He yengem buyur. Misafirim geldi. Adam geldi yenge yenge diye arkadaşlar. Yenge yenge. Hataylıymış bu arada. Hatay'a da selam olsun. Bütün Hataylılara Hatay'a da selam olsun. Ayşe ablamla <laughs> ilgilendik geldik. Şey diyor hani düğmeler var ya. Hangisi yanarsa siz odaya gireceğiniz temizliğe diyor. Dedik şimdi dinlenme saatimiz. Yeşil yandığında giriyoruz dedik. Onu anlattık. Anam bir oda başka bir oda geldi. Bizim oda hangisi? Neyse hepsinden ilgilendik, yolladık. Artık dinlenme saatimiz. Birazcık dinlenemin, durun bir dedik. Evet şu anda Ayşe ablam katına çıktı. Hakimenin yerine bakıyor. Yukarı kata çıktı. Ben de misafirlerime oda temizliğine başladım. Öyle. Evet misafirimin bir tanesi odasını bulamadı. Başka bir odaya anahtar tuttu. Ondan güldüm. Canlar. Odasını bulamadı. Bilemedi. Ya daha doğrusu bilemedi odasını. Dedim orası sizin oda değil. Hemen kamerayı kapattım. Odasını gösterdim ona. Böyle çocuklu odaya da böyle sürpriz olsun çocuklara dedim. Çocukları sevindireyim. Tavus kuşları yaptım. Evet gördünüz. Çöpleri çözdüm. Yani temizlik bitti. Oda temizliği, çıkışlar bitti. Sizler sıkılmayın diye ben çekmedim canlarım. Boş odaları şimdi size gösteririm. Hani yaptığım, temizlediğim odaları göstereceğim şimdi. Bayağı çok yoruldum. Çok. 5 tane çıkış. Amanın öldüm ya. Öldüm. Ay Allah'ım vay. Berbat yoruldum. Ayaklarımın altı sırım sırım sızlıyor. Çöpleri çözdüm. Oraya koydum asansörün yanına. Ne diyecektim? Kirliyi de attım oradan.
Biraz süpürgeye de tuttum koridoru. Şimdi yine tutacağım. Açık bir dinleniveren de. Ama bir kahve içsem iyi olacak yine. Canım çekti. Kahve içsem iyi olacak. Hakişimle içerdik. Neyse yarın içeriz galiba inşallah. Yavrum doktor rapor vermiş herhalde, idare edeceksin dedi. Geleceksin dedi hasta hasta. Kuzucuk. Ay ay. Arkadaşlar yüzüğümü görüyorsunuz mu? <laughs> Mehmet Efendi'nin hediyesi. Şöyle ben severim daha. Kim sevmez değil mi? Takıları. Herkes sever. Şöyle bakın. Çok güzel ama. Gümüş. Gümüş. Şunu bilekliğimi de çoktan aldıydım. Biliyorsunuz. Çalışırken zaten takamıyorum da. Böyle çıkışları bitirdikten sonra falan takıyorum. Öyle ellerimi de sabunladım, yıkadım, dezenfekta sıktım. Misafirimden kaldı. Dezenfektam da var arabamda. Bugün böyle koca yazmayı da yaptım. Aslında yaptırmıyorlar böyle de. Bitiyor galiba. Bir şey diyen yok, ben de takıyorum. Bu az bir şey kaldı. Sık sık bayağı kullandım dezenfektan. Misafirimden kaldı, kullanıyorum. Öyle. Evet, böyle böyle 1111 bugün yaptım. 12 numara, 14 öyle gidiyor. Dörtlü odalardan. Böyle böyle arkadaşlar 5 tane oda temizledim. İnanın canım çıktı ya. Canım çıktı, canım çıktı. Artık bir kahveyi hak ettim. Bir kahve içeceğim şimdi. Ondan sonra saat geliyor. Böyle gördüğünüz üzere saatimiz geliyor zaten. 3'ü geçti. Da kahvesi, bardağımız o şekilde. Böyle böyle 5 tane oda temizledim. Çekmeye zamanım da olmadı zaten. Acil olanları vardı odaların. Acil girişleri vardı. Onun için çekemedim çıkmış halini falan. Sizler de sıkılmayın hem. Ondan da çekmek de istemedim biraz da. Öyle. Evet, ışığı söndü. Kartımı aldım. Orada süpürgemde. Biraz da süpürgeye de tutacağım daha ortalığı ya. Hemen bir kahve yapayım da ayaküstü içiverin. Öyle canlarım. Biraz havuzu çekeyim sizlere canlarım. Ne yapıyor millet?
Evet sevgili misafirlerimiz, 10 dakika içerisinde sizler için alkolümüz başlayacak. Misafirlerimiz So, ladies and gentlemen,
Leyla Sultan <laughs> geldin mi? Oh, iki tane yedim öğlen ben de. Hı. Sarı elma değil mi? Çok güzeldi. Evet, işler bitti. Allah'ıma şükürler olsun. Ben de kahvemi elime aldım geldim. Çöpleri falan atmıştır bu Leyla Sultan.
Attım.
Ayşe ablamla ottuk öğlende. Dinlenme saatinde. Ayşe ablamla ottuk. Neyse ben de giden atayım gelen mi ki çöplerimi?
Okey. Az bekle ata ben de ne? Kıyafet alırsın.
He, hem kıyafet alıp gelem. Tamam. Öyle yapalım. Amanın havuz başında bir eğleniyorlar Leyla. Baktım şimdi de. Havuz başında amanın bir eğleniyorlar Allah. Havuza giriyorlar. Bol bol. Ey bakalım. Görüşürüz. Evet, çöpler gidiyor. -2'ye. Evet. Leyla şuna benim kıyafetleri de aldım. Gelme dedim, ben alıveren kıyafetlerini dedim. Leyla Sultan'a.
50, 50, 50, 50.
Leyloş inşallah doğru almışımdır bir bak.
21 dedi.
21, 19.
Güllü ile Fatma önde. Çıkış saatimiz. Çıkıp gidiyoruz gale eve. Eve gidiyoruz. Oh. Arkadaşlar ben tavuk verdim yine. Zeytinyağı aldım biraz. Arkadaş zeytinyağı getirdi. Tavuğa değiştik. Kuşlar. Kuş mu güvercin mi bilemedim. Uçuşup gidiyorlar bakalım. Ay. Böyle bayırdan çıkıp gidiyoruz. Güvenliğe gidiyoruz. Güvenlikte kontrol eve. Oh. Evet, güvenliğe gösterdik poşetimizi. Biri tavukların, biri de zeytinyağım. Oh. Manavgat'tan gelen arkadaşım gitti. Tavuğu götürdüm. Zeytinyağımı aldım. İş çıkış saati şimdi. Canlar. Ay, Mehmet Efendi gelmiş, beni bekler. O bayırı çıkmak çok zor ya. Nefes nefese kaldım. Ay. Leyloşum gelmiş. Motorunun başına geçmiş. Arkadaşlar da burada bekler. Ay. Mehmet Efendi geldin mi? Hadi bakalım. Al bakalım. Şunu da bakalım motora da nasıl edeceksin. Heh. Oy. Hadi bakalım. Atla Ayşe abla bakalım. <laughs> Uçur beni diyor Ayşe abla. <laughs> Aman dikkat edin bakalım. Haydi bakalım. Hadi iyi tatiller size de. <laughs> Ayşe abla görüyor musun? Elini salladı. Hadi biz de size el sallıyoruz. Hadi bakalım. Hadi Mehmet Efendi biz kaldık. Güllü sen? He. Mehmet poşet al da. Size de bakalım. Size de iyi akşamlar. Hava da çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Evet arkadaşlar, sabah da bahsettim ya. Buraya, bu Çenger köyüne pazar kuruluyor artık. Daha önce yapılırken göstermiştim sizlere. Şöyle.
Pek de kimse yok.
Yok ki.
Öyle. Eve geldik.
Bunlar çıkamam.
Ay ben şu küçüklerimi salıvereceğim.
Onlar sal da şunlar salma.
Pıttıklarımı salıvereceğim.
Hele ben.
Aman. Şundan da geriyorum. Kaçmasınlar diye. Çıkarlar diye. Gel bakalım, gelin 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 gelin. Hadi bakalım, koşun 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 koşun. Ama benim kuzulama kuzulama. Evet. Mehmet getirdiklerimden veriyor. Mehmet oradaki poşet almayacağız mı?
Ana.
İçinde ya poşet var ya.
Ya ben onu gördüm ya yukarıya ya.
Poşeti alalım. Burayı bir açalım da sularını falan bir dengeleyelim. Hadi bakalım. Tik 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 tik. Kaçıyorlar hemen bizden, korkuyorlar. Ha, bak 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 Mehmet gitti de o yana geldi. Bak bak annesi görüyor musun, ağzıyla veriyor. Geliyorum. Dışarı çıkmışlar değil mi Mehmet? Nereden çıkarlar bilmem ben. Evet Mehmet birçokça buğdayı vermiş. Yere buğdayı saçmış ama hanımefendiler yememiş. Tok karınlar demek ki. Evet siz ne yapıyorsunuz? Cü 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 cü.
Açma açma.
Sularına falan bakalım bir dur bir dakika.
Va va sular iyi.
He?
Va açma.
Dur bir dakika kendilerini görelim bir.
Ya ha açma diyorum lafa.
Anam kaçırdım.
Yine bana ondan sonra yine tepki aldırtıyorsun bana ya.
Olsun olsun bir şey olmaz, koyarız şimdi. Bir şey olmaz. Hı. Çıkma sen de. Dar geldi yalım bura bunlara. Geniş yer alacağız da alamadık bir. Git. Han bakayım yen. Yen gari yen. Ha. Mehmet ismi ne bu horozun?
Hı? Neyse.
Bu horozun ismi ne? Siyah ya.
Ara.
Ne yapıyorsun? Hı.
Bir yana girme bak.
Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Şu berbat şu. Bu Mekke'de ilgili oraya gidiyor. Oraya gidiyor. Mehmet de onları buraya kafesledi. Yapacak bir şey yok. Saldık mı direktmen çıkıyorlar. Oraya gidiyorlar. Olmaz. Komşuya zarar vermemeleri lazım. Yapacak bir şey yok. Zaten biz internetten izliyoruz. Böyle tavuklu videoları. Böyle küçücük küçücük yerlere kapıyorlar. Biz daha bunları salıyoruz şimdi. Salıyorum ben onların hepsinde. Bir şey yapıyorlar, dolaştırıyorsun. Ondan sonra böyle yerlerine kapıyoruz. Başlarında oluyoruz bir hani gezindiriyoruz. Öyle.
Hakiki Hint tavukları bunlar da. Bakın. Boy boy. Bakın hemen dışarıdalar, gördünüz mü? Nasıl çıkıyorlarsa çıkıyor bunlar. Şuna bak. Gelin buraya.
Vay. Ne yaptın sen? Vay.
Ay Mehmet, şu güzelliğini bir göstersene ya. Şunu. Ha. <laughs> Şöyle şöyle ayaklarından tutabilir miyim? Bir dakika. Ayağından tutabilir miyim? Ha tamam. Şöyle. Oy.
Ne haber?
Şu kanadının ara yeri şurası nasıl siyah değil mi? Allah'ım özene bezene yaratmış. Ayağından tut öyle. Ha. Acıtmayan bir yanına.
Acıttı da hocam işte. Ne haber? Havasına.
Hı.
Ne haber?
Oy kuzum benim. Oy.
Ha.
Bak şuna. Şuna. Aha böyle çıkıyorlar buralardan bunlar. Beni zorluyorlar. Kapatmak zorunda bırakıyorlar. Yürün. Haydi. Yürün bakın. Ha, hemen gittiler içeriye. Ay ne güzel, güneşi çok seviyorlar. Ne oldu Mehmet? Gene mi çıktılar? Ben kattım ya az önce, yine çıkmışlar. Hey Allah. Ben bir de şundan içeriği temizleyeyim bir ya. Evet. Şu dırmığıyla iyice çektim altlarını. Sularını da doldurayım. Şimdi içeriye geldim. Hemen bir lokum şey yaptım. <laughs> Bisküvinin arasına bir lokum sardım canlarım. Ben bu lokuma bayılıyorum ya. Buranın lokumu harika. Gül lokumu. Isparta lokumu da çok güzel. Isparta gül lokumu harika o zaten. Belki oradan geliyor buraya. Yıldız Hanımcığım getirmişti gelirken. Nasıl yedim, nasıl yedim. Çok seviyorum ya. Bayıldım. Allah razı olsun. Allah'ım kabul eylesin. Ölmüşlerin ruhuna değsin. Yedim, çok yedim. Yıldız Hanımcığım getirmiş de. Hakimegil'de. Hakimegil'deyken yedim. Geldiklerinde. Allah razı olsun. Hepsine, hepinize selam olsun.
Ben de inşallah o güzelim tarhanamdan sizlere katı veririm. Gelirsiniz de yine inşallah. Hepinize nasip olsun tarhanam. Bir dünya gardım. 10 kilo un. Malzemesini de biliyorsunuz. Biliyorsunuz malzemesi de bu kova doluydu. Maşallah bereketiyle bu doluydu malzemesi. Evet, gelelim. Döner. Mehmet döner almış. Onu ısıtıyorum. Ben iyice böyle gevresin istiyorum bunu. Döner yiyeceğiz. Çay yaptık yine. Hepinize de, hepinize selam olsun. Kucak dolusu. Değerli takipçilerim. Isınsın bakalım. Kapatayım bunu. Mehmet de ben de yedim akşam diyor. Evet, Esra Erol'u da açtık. <laughs> Çayımız da hazır. Pide de almış Mehmet. Ay bu da çok güzel oluyor pide, değil mi Mehmet? Manavgat'tan. Hangi fırından? Trabzon. Pide de almış. Evet. Zeytinimiz de yine meşhur doğal köy zeytini. Hakiki doğal, katkısız. Vallahi harika tadı. Hakşim'e de götürüvereceğim. Evet arkadaşlar, Bim'den almış Mehmet. Değil mi Mehmet? Bim'den almış.
Evet.
Evet de, evet de. Hı. Mehmet, yüzüm de çok güzel senin hediye. Bayıldım. Teşekkür ederim.
Sahte şeylerden.
Ne dedin?
Gümüş yüzük içeriyoruz. Nereden?
Evet.
Altın alamıyoruz.
Buna da şükür ya. Güzel ama çok güzel. Benim hoşuma gitti Mehmet. Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, yemeğimizi yedik. Ay ne güzel uçtu öyle. Allah'ım. Kurban olduklarım. Şunlara bak ya Rabbim. Ay pek tatlılar, kümese gidiyorlar. Haydi bakalım, akşam oldu artık. Yemeğimizi yedik, çayımızı içtik. Şu su içişlerine bakın canlarım. Allah'ım ya Rabbim. Evet, şimdi o güzelim zeytinlerimizin yanına geldik canlarım. Her sene biliyorsunuz ben çekiyordum size zeytinlerimizi. Bakın bunda simsiyah, hemen erkenden ermiş bunlar. Nasıl oldu bu sene anlamadım ben. Yemelik zeytin yok, görüyorsunuz mu? Yemek için yok. Bunlar yağ zeytini. Ve ev sahibimizle biz paylaşıyoruz. Her zaman söylüyorum, her yıl. Ne diyecektim?
Yani önden yemeğe böyle anladınız siz, yeşili kurmalık zeytin yok yani yemelik. Biz de tavuklarımızla yemelik zeytin aldık. Zeytinyağı aldık. O şekil. Paraya çevirdik bir nevi tavukları öyle. Zeytinyağı da para biliyorsunuz. Hem de nasıl para. 5 litresi 300 TL diyorlar burada. O şekilde yani biz de tavukları zeytinyağı ve zeytine çevirdik. Bayağı biraz satış yaptık. Böyle bunları da zeytinyağı olarak çektireceğiz yine. Ev sahibimizle ne gelirse paylaşıyoruz her sene. Öyle canlarım. Ve burada diyemedim. Ve burada videomu sonlandırıyorum. Bir sonraki vlogda, videomda görüşmek üzere. Bu arada şunu da diyeyim. Az önce Hakişim'le konuştum, Hakimem'le. Anne ben daha iyileşemedim dedi. Yarın gelecekti sözde. Kalkamadım anne dedi yavrum. Kuzum, tatlı kuzum. İnşallah iyi olursun Hakişim. Aman sen iyi ol da boş ver işi falan düşünme kuzum. Allah'ım acil şifalar versin kuzum. Bütün hastalarımıza acil şifalar versin Rabbim. Sana da şifa versin Allah'ım kuzum. Bütün hastalarımıza acil şifalar diliyorum. Hepinize de hayırlı akşamlar, iyi geceleriniz olsun. Her ne vakit izliyorsanız. Gördünüz ben bir günün tamamını çekiyorum. Hani sabahtan akşama kadar ne yaptıysam acık acık çekmeye çalışıyorum. Bir günün yani ne yaptıysam tamamı videomda. İyi seyirler diliyorum sizlere. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın, kanalımda kalın. Hoşça kalın canlarım.